Şimdi alfabedeki son harfleri ele alıp daha sonrasında bu harflerin başta, ortada, sonda yazılışlarıyla alakalı çalışma videosu yapacağız. Buraya kadar okuduğumuz harfleri bir daha tekrarlayalım. Elif, B, T, S, T, dil ucu ön dişlerden çıkacaktı. Cim, H, H, Del, Zel, bu da aynı şekilde dil ucu ön dişlerden çıkacak. Ra, Zay, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Va, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf harflerini görmüştük. Şimdi Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Ya harflerini göreceğiz. Evet, Lam harfi Türkçe'de kullandığımız L harfiyle aynı. Şekline bakalım. Şekline bakın, dik bir çizgi var aşağı doğru. Sonrasında kafta, satta, sinde, şinde, dat harflerinde bulunan şu kuyruk kısmı. Bakın şurası aynı. Şurası mesela aynı. Sadece bunun benzerliği dik bir çubuk var. Dik bir çubuğu başka nerede görmüştük? Bir de elif harfinde vardı. Ama elif harfinin şu özelliği vardı. Elif harfi geldikten sonra bu tarafa doğru gitmez. Yani bu tarafa bir bağlantısı sol tarafa doğru, kendisinden sonraki harfe doğru bir bağlantısı yoktu. Kendisinden öncekine bağlantısı vardı. Bunun ise bakın sonrasına bağlantısı var. Bu fark önemli. Lamla elif genelde karıştırılıyor. Buradan farkını ölçeceğiz. Gelelim mim harfine. Mim harfi de yine bir göz. Sonra kuyruk kısmı aşağı geliyor. Mimin de farklı yazılışları var kelimenin ortasına geldiğinde. Bilmemiz gereken ne var? Bir böyle bir yuvarlak var. Sonrasında devam ediyor. <clears throat> Nun harfine bakalım. Evet, nun harfi lamın kuyruğu, satın, datın, sinin, şinin, kafın kuyruk kısmıyla aynı. Nundaki dikkat edilmesi gereken hususta üstte bir nokta var. Bakın F harfinde göz üstte bir nokta. G'ın da aynı şekilde üstte bir nokta. Bu T, Va ve Dat harflerinde de üstte bir nokta vardı ama Nun'un sadece bir boğukluğu var. Bir hilal şeklinde bir ya da artık bu şekli nasıl kafamıza kodlarsa kuyruk kısmı diyebiliriz. Üstte bir noktası var.
Vav'a bakalım. Vav'ın da bir gözü ve kuyruğu devam ediyor. Vav harfi de elif harfi, dal harfi, zel harfi, ra harfi, z harfi gibi sonrasındaki gelen harfe bitişmiyor. Vav'ın da özelliği bu. Çünkü bitiştiği zaman harfin şekli karışma ihtimali oluyor. Dolayısıyla bu harfler, 6 tane harfimiz var. Bunlar kendisinden sonraki gelen harfe bitişmiyor. Bir de H harfi var. Bu da normal Türkçedeki H gibi. Yani biz burada bir H'yı gördük, H'yı gördük, şimdi H'yi gördük. Yazılışı olarak hepsi Türkçe karakterle H harfiyle yazılıyor ama telaffuzları farklı. Bu H de normal hemzenin elif harfinin çıktığı gibi göğsün boğazın göğse bitişi olan kısmından çıkıyor. Geldik bir de Y harfi var. Y harfinin de farklı yazımları var. Bazen altta iki nokta şeklinde gelebiliyor şöyle. Onları da ilerleyen derslerimize göreceğiz inşallah. Şimdi önemli olan bizim bu alfabedeki harflerin şekilleri ve telaffuzlarını düzgün bir şekilde ezberlememiş olmamız. Bir de lam elif harfi var. Lam elif harfi normalde lam ve elif harflerinden oluşan bir harf, yani müstakil bir harf olmadığı için buraya yazılmadı. Lam, bu birinci çubuğuna lam deniliyor. Şuna da getirdiği zaman bu da elif oluyor. Artık telaffuzda lam elif diye telaffuz ediyor. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Zay, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Ya. Bir de ne vardı? Lam elif harfi. Ama o lamla eliften müteşekkil olduğu için müstakil bir harf olarak ele almadık. Evet, bu son görmüş olduğumuz harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarına bakalım.
Bakalım lam harfi. Ne demiştik? Lam harfi kendisinden sonrakisine bitişiyor. Bir dik bir çizgi sonrasında bitişiyor. Elif ne yapıyordu? Elif ise bitişmiyordu. Genelde karıştırılan bu oluyordu. Buna dikkat edelim. Lam bitişiyorsa bir çizgi yukarıdan aşağı doğru dik bir çizgi ve sonrasındaki gelen harfe bitişmişse lam. Ortada aynı şekilde hem öncesine bitişiyor hem sonrasına bitişiyor. Sondaki yazılışı ise yalın halindeki yazılışıyla aynı. Mim harfine bakalım. Mim harfi bakın bir göz yuvarlak bir şekilde. Mim ortada da aynı. Kuyruk kısmı gidiyor sadece. Sondaki yazılışında artık kuyruğun içi dolduruluyor. Doldurulup yukarıdan çizgi aşağı geliyor. Yani çizgi kısmı yukarıdan aşağı. Normalde kuyruk buradan aşağı geliyordu. Bu şekilde bir yazımı var. Nun'a bakalım. Nun da çok fazla karıştırılabiliyor. Nun da bakın Ba harfinin baştaki yazılışıyla ortadaki yazılışına çok benziyor. Farkı ne? B harfinde nokta alttaydı. Nun harfinde ise noktalar üstte. Yani bir tırnak, bir tık işareti üstte noktaysa nun oluyor. Sondaki yazılışı aynı. Vav harfi. Vav harfi yazılışında pek problem olmayan bir harf. Çünkü kendisinden sonraki harfe bitişmediği için baştaki, ortadaki ve sondaki yazılışlar hepsinde aynı çıkıyor. H harfine bakalım. H harfi bu da baştaki yazılışı aynı. Ortada bakın farklı bir yazım şekli geldi. Bazen şöyle bir şey de olabiliyor ortada. Şöyle farklı yazılışlar olabiliyor. Bunu göreceğiz. Sondaki yazılış da bu şekilde. Yani H'nin herhalde şu ana kadar çok farklı olarak gelen bir tek H geldi. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi Ya'ya bakalım. Evet, Ya'da da bir değişiklik var. Bakın bir çizgi, yine bir tik işareti, altta iki nokta. Bu da T harfiyle karıştırılabiliyor. T harfi üstte iki nokta, Y harfi altta iki nokta oluyor. Bakın burada 3 nokta var ama iki diş olduğu için şin harfi bu. Bu da S harfiyle karıştırılabiliyordu. Y'nin sondaki yazılışı da şu kuyruk kısmı kalıyor sadece. Y'nin sondaki yazılışı bu şekilde ama baştaki, ortadaki ve nun harfiyle alakalı yazılışlarda da değişiklik oluyor. Bunlara dikkat edelim. Peki, bir sonraki dersimizde alıştırmalar yapacağız. Birkaç kere bu harflerin baştaki, ortadaki, sondaki yazılışlarını şimdi böyle gördük. Bunların okunuşlarıyla alakalı 3 ders peşi sıra bu şekilde derslerimizi işleyeceğiz. Allah'a emanet olun.